Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Wacom İntius Pro Paper Edition çizim tabletini inceleyeceğiz. Ben daha hiç bakmadım. Sizinle beraber paketi açacağız. Bakın hala paketi hiç yani açılmamış. Hadi incelemeye geçelim. Arkadaşlar şimdi paketini açıyoruz. Bismillah. Öyle. Heyecanlıyım. Bu çizim tableti en iyilerinden, yani en güzellerinden. Hepsi iyi de en güzellerinden bu.
Many, many minutes later.
Paketimizi açtık. Burada bir CD var. Bu o Wacom'un programlarını içeriyor. Kendi programları var. Onları içeriyor. Onlar da kurulum falan yapıyorsunuz. Şöyle şuraya bakalım. Şimdi bu paketin güzel bir yanı var. Şöyle göstereyim. Kapak kitap gibi açılıyor böyle. Çok güzel. Şimdi hop. İlk önce sağ taraftaki kutuyu açalım. Bakalım bunun içinde ne var. Evet, şunu şimdilik kenara alalım. Ve bir de bunun güzel özelliği cırt cırtlı açılması. Böyle. Çok güzel. Okul çantası açıyormuş gibi açıyoruz. Evet, şimdi en güzel yerine geldik. Çizim tableti. Çok güzel bir boyutta bence. Çok ince ve çok güzel tasarlamışlar yani. Şimdi burada arkadaşlar boyutunu falan ayarlıyorsunuz. Bunu da göstereceğim. Burada da kişisel özelleştirmelerinizi yapıyorsunuz. Bunun en güzel yanında en iyi yanında var. Bu da kalemi arkadaşlar. Şimdi şunu bir açalım.
Ha, böyle açılıyor. Tamam. Bu da farklı bir şekilde açılıyor. Paketini koyalım. Evet. Böyle masanıza koyup çok güzel çalışabileceğiniz bir şey. Burada elinizi gezdirebiliyorsunuz. Yani söylemiştim zaten. Bunun bir diğer yanında birazdan göstereceğim size. Çok güzel bir yanı. Bu da arkadaşlar kalem koyma şeyi. Bakın abi. Ha, bir dakika. Hem bu kalem koyma şeyi hem de başka bir şey. Yani kalemin ucunu da alabiliyorsunuz bununla. Böyle koyuyorsunuz. Böyle kaleminizi koyuyorsunuz. Normal bir şekilde. Kalem. Burada da arkadaşlar eğer kalemin ucu mesela kırıldı diyelim tabii. <laughs> Şey olmasın. Yani inşallah kırılmaz. Bunu böyle koyuyorsunuz. Aha, tamam. Bunu koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunun kalemin ucunu çıkartıyor. Bir de yedek olarak bunun içinde o kalemin uçları var arkadaşlar. Şey ucu da var. Beyaz uç da var. Bunu böyle kullanabilirsiniz. Şimdi şunu bir yerine tekrar takalım. Neyse. Şimdi kaleme geçelim arkadaşlar. Kalemin ucu buraya dokundurduğunuzda mouse'u tek şey yapıyor zaten. Mouse'u oynatıyor. Biraz daha yaklaştırdığınızda çiziyor. Arkası da arkadaşlar silgi haline geliyor. Yani eğer bir şey yanlış yaptınız diyelim. Silmek istiyorsunuz. Arkasıyla da silebiliyorsunuz. Bu zaten bilgisayara bağlamak için kablosu.
Burada da şey böyle çıkartmalar galiba bu. Değil mi? Aynen. Öyle bir şey. Burada arkadaşlar kullanım kılavuzu var. Nasıl yaparsınız, nereden açarsınız diye gösteriyor. Bunlar da aynı. Bu arkadaşlar diğer kalemin yok. Ha. Bu da o kalemin ucuna şu gri olan yer, gri olan yere böyle istediğiniz renkte şeyler takabiliyorsunuz. Bu da bu işe yarıyor. Daha bitmedi. Bir de kutunun altı var. Tabii. Kutunun altını da çıkarıyoruz. Ha, kutunun altı. <laughs> Ha, evet. Şimdi diğer kapağa geçelim. Arkadaşlar şimdi ikinci kutudayız. Bu kutuyu da çanta gibi açıyoruz. Okul çantası gibi. Hop açtık. Evet. Bunun içinde ilk önce bakacağımız şey tabii ki de kalem kutu olacak arkadaşlar. Wacom bize çok güzel büyük bir tane kalem kutu hediye etmiş. Bunun içine kalemlerinizi koyabiliyorsunuz. Ve iki şey. Bakın böyle cepli. Bir de bunun içinde küçük bir cep daha var. Çok güzel bir kalem kutu. Yani sadece bu çizim için kullanılmayabilir. Yani her şey için kullanılabilir. Evet, şimdi bunu kenara koyalım. Şimdi ise ikinci kalemimize geliyoruz. Bu kalemde arkadaşlar biliyorsunuz bunun bir tane daha özelliği var. Paper Edition. Yani çizim tabletinin üstüne bunun kağıtlarını koyarak çizim yapabiliyorsunuz. Hem bilgisayarda gözüküyor hem kağıtta çizdiğinizi görebiliyorsunuz. Ama bunu tabii çizdiğinizde silemiyorsunuz. Bu kalem özel bir kalem. Ama şunu yapmanızı tavsiye ederim. İlk önce çizeceğiniz şeyi eğer kağıtta çizecekseniz ve Böyle Paper Edition'da yapacaksanız ilk önce kurşun kalemle ilk çizeceğiniz şeyi çizin. Tabii geri dönüş olmadığı için bu kalemle kontür çekin arkadaşlar şeyin üstünde. Onu tavsiye ediyorum. Şimdi bunun içinde de kalemin yine mürekkepleri var. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar şöyle mürekkepleri var. 3 tane. Tabii bunun bitmesi çok uzun sürer. O yüzden 3 tane koymuşlar zaten. Şimdi arkadaşlar bu da özel kağıtları. Şöyle hatta bir tane açıp göstereyim size. Arkadaşlar bu arada bu Wacom şeyinin sitesinin linkini koyacağım. Oradan bu çizim tabletlerine de bakabilirsiniz. Böyle kağıt normal. Bu da arkadaşlar kağıt tutacağı. Şimdi bunu tabletin üzerinde deneyelim. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Hop, şöyle gözüksün. Tabletimizi aldık. Şimdi kağıdımızı aldık. Bakın zaten burada çizgiler var. Ona göre uyarlarsınız. Ya da biraz da yukarı doğru kaydırabilirsiniz. Yani nasıl istiyorsanız onu şey yapabilirsiniz. Bunun programlarında indirirken arkadaşlar size bazı bilgiler soracak. Yani kişisel bilgiler değil tabii ki şeyler. Yani mesela tableti düz mü yatak mı kullanacaksınız, dik mi kullanacaksınız diye. Bu arada sadece bu kağıtları kullanmak diye bir şey yok. İstediğiniz kağıdı kullanabilirsiniz. Tabii A4 olsun, bir de müsvedde olmasın. Arkası ve önü boş olsun. Böyle şey yapıyoruz. Bunun tuşlarından bir tanesi de yani çizdikten sonra basınca kaydediyor. Ya öyle yapabilirsiniz ya da yine burada çizerken ekranda da gözükmesini istiyorsanız live yapabilirsiniz. Yani canlı olarak da yapabilirsiniz. Onun özelliği var. Çiziyorsunuz abi bir şeyi. Ondan sonra ya kaydete basıyorsunuz ya da o live programını yapıyorsunuz. Bunu da bilgisayarda göstereceğiz size. Evet. İkinci kutumuz da böyleydi arkadaşlar.
Kayıt olmadı. Keseceğim.